Merhaba, Bursa Topraksız Tarım'dan Ferdi ben. Sizler için bugün normalde bu videoyu çekmeyecektim. Normalde serayı sözleştiğimiz üzere tekrardan doldurduktan sonra, kışlık ürüne geçtikten sonra açıkçası çekecektim. Ama dedim ki ben bir önceki videoda bir şeyler anlattım. Kimi arkadaşlarımızın hoşuna gitti bu anlattıklarım. Kimi arkadaşlarımızın da açıkçası çok da hoşuna gitmedi. Yani iyi yorum da var, kötü yorum da var. İyi yorum yapanlara buradan tekrardan teşekkür ediyorum. O videoda benim ne demek istediğimi çok iyi anlamışlardır. Topraksız tarımın önermediğimi, neden yapılması güç olduğunu vesaire falan orada anlamışlardır. Yani elinize bir defter, kalem, kağıt alıp bu çocuk neyi yapamazsın dediyse onları not alıp ondan sonrasında nasıl bir yol izleyeceğini planlayan, programlayan arkadaşlarımız var. Bunlara çok teşekkür ediyorum hoş yorumlarından dolayı. Onun haricinde bir de bazı arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımız da açıkçası bir şeyler izlemiş olmak için izleyip bilgilendirme istemiyorlarmış onlar. Onları da fark ettik. Onlar da işte normal izlemişler. Ondan sonrasında hani öyle kendi çaplarında birkaç yorum atmışlar. Ama atalarımızın bir sözü vardır. İşiyle uğraşan vezir, kişiyle uğraşan rezil olur derler. Ben seni bilgilendirmeye devam edeyim. Hadi gel. Şimdi dostum, bir önceki videoda serayı zaten biliyorsun. Seranın içerisi komple fesleğen doluydu. Dedim ya sana bunları hasat edeceğiz. Daha sonrasında da serayı komple boşaltacağız. Şimdi biz neler yaptık? Önce onlardan bahsedeyim. Şimdi biz şu görmüş olduğun serayı şöyle bir döneyim. Şu görmüş olduğun sera bak bomboş oldu. Allah'a çok şükür ürünlerimizi sattık. Ondan sonrasında da buraya tekrardan öyle ufaktan bir şeyler ektik. Şimdi biz ne yaptık biliyor musun bu bir önceki video ile bu video arasında? 6 kişi, 6 tane işçi, kardeşim, ben ve nişanlım. Ara ara yardıma gelen arkadaşlarımız oldu, dostlarımız oldu. Onlarla beraber tam 6 günde bu serayı zor hasat ettik. Tabii hasat ettik, ürünlerimizi teslim ettik. Artık çiftçinin, şöyle söyleyeyim, yazın yarısı çiftçi için kıştır, yarısı da sonbahardır. Yani çiftçi ayları yarı yarıya yaşar. Öyle bir şey var. Şimdi onları hasat ettikten sonra malum serayı temizlememiz gerekiyor. Hani topraksız tarım zor dedim ya ben sana.
Evet, oradayız. 6 günde hasat ettik. 7-8 kişi. Ondan sonrasında kardeşimle beraber işte yaklaşık 4, 5, 6 gündür de buralarda tekrar uğraşıyoruz temizlemeye ve kışlık ürünler için yerleri hazırlamaya. Şimdi gel ben sana bak neler yaptığımı söyleyeceğim. Şimdi dostum, buradaki ürünleri çıkarttık. Daha sonrasında biz buraya elimizde biraz fide falan vardı. Onları ekelim dedik. Onlar da işte kenarda büyüsünler. 10-15 gün sonra bunları da sökeriz. Bunları da hasatını yaparız. Ondan sonra bunları perakende bir şekilde satmaya çalışacağız. Tabi iş bununla bitmiyor. Bak şimdi. Yerlere bak. Yerler pis. Viyoller var. Ondan sonrasında bak mesela şöyle göstereyim. Buradan çıkarttık. Ne kadar görebilirsin? Heh, evet bak görebiliyorsun. Bak gördün mü? Burada kökler kaldı. Bunların içlerinde. Şimdi bu köklerin temizlikleri yapılacak. Komple. Kalan var, kalmayan var. Ondan sonrasında olduklarımızı tekrar bir elden geçireceğiz. Olduklarımızı temizleyeceğiz. Yani kışa hazırlık yapıyoruz. Tabi. Şimdi hasat ettikten sonra dediğim gibi yerleri kendin görebilirsin. Burada mesela ekim yapılmış viyoller var. Bunların temizliği yapılacak. İşte orada ürünlerimiz var. Vesaire böyle devam ediyor. Şimdi topraksız tarımda hani ben açıkçası topraksız tarımla alakalı gerçekten sana göstermek istediğim bir şey var. Bak şimdi dostum. Bu görmüş olduğun yerde 40.000 tane kapasite vardı. Tamam mı? 40.000 tane kapasite bak şimdi. Bak bunları görüyor musun? Şimdi şöyle göstereyim sana. Bunları biz çıkarttık, yerlere attık. Birazdan bunları tekrardan buradan alacağız. Ondan sonrasında buraları süpüreceğiz. Daha sonrasında dediğim gibi az önce o bahsettiğim kökleri vesaire temizleyeceğiz boruların içlerinden. Komple burayı tekrar eski o yeşil sevilen haline geri getireceğiz. Şimdi hani diyorum ya topraksız tarım zordur diye. Abi sen zaten birim alanda çok fazla ürün üretiyorsun. Ürün üretmeye çalışıyorsun. Şimdi bazen öyle bir yere geliyorsun, öyle bir pozisyona geliyorsun ki burada yapılan iş, işçilik falan nedenli sıkıntılı olduğunu göstereceğim. Bir saniye. Şimdi hani bahsettik ya topraksız tarımın zorluklarından vesaire. Bak şimdi. Biraz daha yakından alır mısın? Gel, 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 gel. Şimdi bunların hepsini tek tek çıkarmamız lazım.
Küçük sistemlerdeki 5 tane 10 taneden bahsetmiyorum. Bu tarz ticari ürün üreten, ticari anlamda ürün üretebilen yerlerdeki zorluklardan bahsedeceğim. Bunu böyle çıkartıyoruz. Mesela kökü kaldı. Pisliği kaldı. Geldik buna. Çıkarttık. Çıkarttık. Bu şekilde gün içerisinde veya birkaç günde bunların hepsinin çıkartılması gerekiyor. Bunların yerlerinin temizlenmesi gerekiyor. Mesela bak bunlar burada boşmuş. Bunların bir önemi yok. Ama bak bu şekilde bunları temizlememiz gerekiyor. Önce bunları temizliyoruz. Ondan sonra da boruların içlerinde kalan bak şimdi şu kökleri şöyle buradan güzelce temizliyoruz ki bir sonraki ürün üretiminde bize sıkıntı yaratmasın. Şimdi benim zaten burada bahsettiğim konu bu. Veya zorluk derecesi bu. Ya ben burada kaç tane çıkarttım? Örnek veriyorum 10 tane çıkarttım, 15 tane çıkarttım. Kimisi çıkmakta gerçekten zorlanıyor. Bak mesela bu çıktı, kökü ayrı çıktı. Ama borunun içinde kalan kökler var. Şimdi iş burada bunu yapmakla bitmedi. Biraz daha yakınlaş. Bak şimdi. Bunları temizledik ya. Köklerini biraz böyle yumuşattık. Bunu buradan çıkarttık. Bunu tekrar kullanacağız. Bunu yıkamamız lazım. Bunu dezenfekte etmemiz lazım. Bunu tekrardan kullanacağız. Bunu bunun içine geçir, bırak. Al sepetten ve bırak. Şimdi burada şu olabilir. Ne kadar zor olabilir ki? Gel şimdi bak ben sana ne kadar zor olacağını göstereceğim. Dedim ya sana normalde bu videoyu çekmeyecektim diye. Bak şimdi. Gidiyoruz. Bu kadar. Az önce o temizlediğim sepetler nereye gitti? Ne oldu? Ne olacak? Zaten gördün. Onların çıkartırken ki kendi bir zorlukları var. İçerisinde kalan köklerin temizlenme gibi bir durumları var. Onu da geçiyorum. Ondan sonrasında işte onlar temizlenecek, tekrar üretime sokulması için yıkanacak, dezenfekte edilecek. Neden? Çünkü çöpe atamazsın. Bugün onlar belli bir para. Şimdi bak geldik seranın dışına. Ben ne yaptım? Bunların hepsini seranın içinden çıkarttım.
Bak buradalar. Burada tam şimdilik içeride temizlenen ürünler de var. Onlar da çıkacak. Bu seranın 6'da 4'ü. Geri kalanlar içeride. Onların da buraya çıkartılması lazım. Onlar da çıkartılacak. Onlar da temizlenecek. Yani ben orada hani yapamazsın, edemezsin vesaire diyorum ya, bazı şeyleri arkasını doldurmam lazım. Dolduracağız zamanla, yavaş yavaş. Şimdi bak. Gördün mü? 40.000 tane. Nasıl yapacağız? Burada alacağız bizim kardeşi. Ondan sonra oturacağız bunların başına. Günde yapabildiğimiz kadar yapacağız. Elimizde yedeklerimiz var onlardan. Ondan sonra onları da işte yavaş yavaş temizleyip temizleyip üretime katacağız. Dediğim gibi normal şartlarda ben bu videoyu çekmeyecektim. Ama gör kardeşim, gör yani. Gör. Topraksız tarım öyle sanıldığı kadar basit bir şey değil. Üslubumu beğenmiyor olabilirsin. Dedim ya, izlemeyebilirsin. Çok da umurumda değil. Mesela yorum atan olmuş. Sen yapıyorsan herkes yapar diye. Yapabilir. Herkes yapabilir. Benim için hiçbir problem yok. Kuyumcular çarşısında herkes kuyumcu. Ama herkesin bir rızkı var. Bu iş de aynı. Önemi yok. Sen yap. Sen de senin kendi pazarın olsun. Benim kendi pazarım var. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Ekerken tekrar geleceğim. Ekerken sana tekrar bir video çekeceğim.